Selamünaleyküm. Öncelikle Çorumlu Sinan Usta takipçilerine merhaba. Allah Teala hepiniz için kolaylıklar versin. Arkadaşlar bugün reşme iplik kesme bıçak ayar videosu çekeceğim. Yani pür dikkat dinleyelim çünkü bazen arkadaşlar bu bıçağı söküyorlar. Toplarken bayağı bir zorlanıyorum. Ben bayağı bir yorum geldi bununla alakalı. Reşme bıçak iplik kesme videosu çeker misin? Neden iplik kesmiyor? Alt ipi kesiyor, üst ipi kesmiyor veyahut da ipi kesiyor, lüperin ağzından geri çıkıyor gibi sorunlar. Ya bunun sorunu çok. Bunun da sorunun belli başlı sebepleri var. Ben bunun için resmen Pegasus, şöyle yakınlaştır Ramazan onu. Pegasus W500 şuraya gösterebilirsin Ramazan. Şu resmen kodunu da göster. Arkadaşlar benim elimde olan reşme bu. Elektrik iplik kesmeli. Ben bıçağını tamamen söktüm. Bütün sistemini. Masaya aldım onu. Orada daha detaylı göstermişim. Buraya getir Ramazan. Yani şöyle elektrikle çalışan bir sistemi var. Bunun şurada bir bobini var. Ana merkezi bu. Yani makine iğneler havaya geldi mi, pedalın arkasına bastı mı bu sistem devreye girip iplik kesme olayını gerçekleştiriyor. İplik kesme sistemi burada bir tertibat var. Ben o masaya aldım. Şöyle getir Ramazan. Şöyle bir kapağı var arkadaşlar. Sistem olarak. Sistem şöyle çalışıyor. O bobin az önce gösterdiğim resmen bobini. Şunu çalıştırıyor sadece. Başka hiçbir fonksiyon yok. Bunu bazı makinelerde havayla yapıyor. Yani havalı reşmeler vardır. Havalı bir pistonu var. Piston bunu şöyle ileri geri yaparak sadece şunu çekiyor bırakıyor. Ne oluyor? Bıçak, şu bıçaklar bunun ucuna gidiyor. Lüperin ağzına ipi alıyor, kesiyor. İğne iplerini bırakıyor fakat alt ipin ucunu tutuyor. Yani ip tutucusu var onun. Onu yapmak için de burada bazı parçalar var tabii ki bu görevleri yaparken. Bu ana merkezi. Kütüğü, rayı, bıçak tutucu, hırsız dediğimiz yani çengeller tutan bir sistem var burada. Burada kolay kolay arıza olmuyor. Buradan sadece ayar yapılmak için iki vidası var. Bunu sökmeye çalıştım ama benim alyanlarım ucu bozulmuştu, sökemedim. Ben de kapağı tamamen söktüm. Hem fazla dağıtmak istemedim makineyi çünkü çalışıyoruz. İşimiz de var ama ben bu arada çekmek istedim videoyu. Bu kapak böyle. Sistem bu kadar. Buradaki parçaları sayayım. Birincisi ana kol. Şu. Şu çalışan ana kol. Şu zaten o bobine bağlı olan bir şey. En son bunu montalarken göstereceğim. Bakın buradaki çalışan sistemi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ileri gidip gelen makine bıçağı ileri gidip gelmiyor. Sadece şu hırsız dediğimiz olay var ya, şu çengel. İpi alan hırsız. Şunun üstüne montalanıyor bu. Hareketli parçaya bu takılıyor arkadaşlar. Yanlış olmaz. Bazen şuraya takılıyor. <coughs> Makine ip kesmiyor. Tabii kesmez. Çünkü ipi alacak sistem sabit olmayacak. İpi alacak olan sistem budur. Şöyle bakın ağzında çift çengelli bir şey. Şurada Ramazan odak yapabiliyor musun bunu?
İstersen telefonun şeyini çıkar ama daha net, rahat kontrol edebilirsin. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Tut elle. Daha güzel odaklaştır bazı parçalar net gözüksün. Arkadaşlar bıçak sistemini tamamını buraya masaya yatırdım. Birincisi bu. Ramazan bunu yakınlaştır. Aç, büyüt. Büyüt, büyüt, büyüt. Net gözüksün. Bunda da bazen hatalar oluyor arkadaşlar, arızalar. Şöyle Ramazan elini göster. Biraz büyüt, bayağı bir büyüt. Çok büyük gözüksün. Büyüt, büyüt, büyüt. Tamam. Evet arkadaşlar. Bunun şu ucu, şuralar bazen keskinleşiyor. Haliyle bu belki günde binlerce çalışıyor, defalarca çat çat çalışa çalışa burada bir keskinlik meydana geliyor. Eğer buna bir keskinlik meydana gelirse, bunun normalde ipi kendisi, bunun ip kesme özelliği olmaması lazım. Bu sadece ipi tutmak için. Arkadaşlar bu ipi keserse eğer, o zaman makinemizin hem şu bıçağın ağzında, şunun ağzında ip birikir, kıymık kıymık, hem de makine ipi kaçırır. Yani tam işe başlarsınız, işi almaz. Bir bakmışsınız alt ip kopmuş. Veyahut da iğne iplerini daha kısa keser. Yukarıdan hemen iş başlangıcı. Bu bozulabiliyor zamanla, buna dikkat edin. Bunun dümdüz olması ve şuralarına herhangi bir keskinlik oluşmaması, çapak olmaması. Baktığınız öyle bir durum var. Bunu güzelce zımparalayarak onu giderebilirsiniz. Hemen yeni parça almaya gerek yok. Çünkü biliyorsunuz parçalar pahalı gerçekten. Evet arkadaşlar, şu da bıçak. İpi kesen bu. Kesen bıçak bu. Bu bazen bileylenir arkadaşlar. Bunu bileyleyebilirsiniz. Şu şekilde. Normal nasıl bir makas bir işine motor varsa, taş motoru. Şöyle bileylenebilir. Ama bu kolay kolay körelmez. Yani buna uzun bir süre kullanılabilir bu. Belki 10 sene bile kullansanız, eğer dikkatli kullanılsa hiçbir şey olmaz. Bileylerken de çok aşırı değil. Bunun bileyleme şeyi var, kısmı. Şu çizgiye kadar bileylenir. O geçtikten sonra daha bunun bileyleme işlemi biter. Daha fazla bileylenmez bu. Çünkü payı o kadar. Yani bu da bayağı bir uzun yıllar kullanılır. Dikkatli kullanılırsa. Kaliteli bir malzeme çünkü çelik. İkinci bir parçamız. Bir şu var, bir de şu var. 4 parçadan oluşuyor zaten iplik kesme sistemi şu an çalışan parçalar olarak. Şu sert bir yay. Bir tane daha var, bu da yumuşak bir yay. Şöyle esniyor, farkındaysınız, görüyor musunuz? Böyle esnek bir yay bu. Esniyor bu. Bu ip tutucu. Bu ip hırsızı. Bu da ipi tutucu parça. Bunda da şöyle bir arıza oluyor genelde. Ramazan buna biraz büyütür müsün? Bayağı bir odaklat. Bayağı bir yap. Şu uç kısmını arkadaşlar tornavidayla gösteriyorum şu an, bakın. Heh. Az odaklansın. Bunun üzerine de sürekli bıçak değil de şu sistem çalışıyor. Bunun üzerine sürekli şu böyle gidip gidip geldiği için şu şekilde burayı bir nevi bileyliyor. Keskinleştiriyor. Bunun kesmemesi lazım. Burada sadece ipi kesen parça Bizim şu bıçağımız olmalı. Bundan hariç, bu bıçaktan hariç hiçbir şeyi ip kesmemeli. Yani ipi gerekirse şöyle alın, sürün ipe. İpi kesiyorsa hatalıdır, bozulmuştur. Bu ne yapıyoruz bu gibi durumlarda? Yani mümkünse yedek parçası ama işte diyoruz ya biz parçayı değil, genelde tamir etme yoluna gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Gerekirse bunu zımparayla tekrardan köreltiyoruz keskinleşen kısmını. Sürte sürte zımparayı böyle böyle sürtüyoruz enine boyunu, ağzını gözünü. Ta ki o keskinliği kayboluyor o zaman bunun. Keskin olmayacak bu. İkinci parça şu. Arkadaşlar bu alttan bıçağı biraz sıkıştırarak, yani şunun arasında şöyle bir sistem diyeyim. Bunun altında kalıyor. Hırsızın altında bu çengelli parçanın. Bunu şöyle bastırıyor ki yukarıya doğru. Çünkü bu bıçağın ağzına ipi veriyor. İpi verirken sıkı vermesi lazım ki bıçak ipi kesebilsin. Şöyle çalışıyor. Bunun mantığı bu. İleri geri. Bıçak bunun üzerinde. Şöyle arkadaşlar dizilimini yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Sonra bıçağı söküp toplayamayan arkadaşlar oluyor. Bak şu şekilde sıralaması. Ramazan iyi göster. Odaklat biraz büyük, büyük yap Ramazan. Büyüt. Arkadaşlar bilmiyorum net gözüküyor mu ama birinci parçamız şu. Sıralaması bu. Onun üstünde bu. Onun üstünde bu. Onun üstünde bu olacak. En üstte bıçak olacak. Tamam, bu dört parça sıralaması böyle olmalı. Yanlış bir dizilim olursa iş olmaz. Şimdi ben bunu dizeceğim sistemin yerine yavaşça. Bunu görerek öğrenelim şöyle arkadaşlar. Lüperin bunda hiçbir fonksiyonu yok. Bunun en son lüperde olan kısmını göstereceğim. Yani nasıl olursa ayarı tam olur. Onu göstermek için lüperi söktüm yerinden. Şöyle arkadaşlar şu sistem şöyle önden bakıldığı zaman böyle zaten biliyorsunuz. Şöyle bir de şurası var. Bu da çok önemli. Bu parça olmazsa veyahut da burada kırıklık varsa bunu kullanmazsanız eğer yine lüperin ağzına ip çıkar. Çünkü bıçak çalışma esnasında bunu şöyle ileri geri giderek alt ipi biraz bollaştırıp orada bir pay ayarlıyor kendine yani. Bıçak kestikten sonra orada bir pay kalıyor. Makine ilk çalışmaya başladığı anda o ipliği kullanıyor. Hemen bıçağın ağzındaki ipi hiç kullanmıyor. O ip bittikten sonra bıçağın ağzındakini kullandığı için ne oluyor? İp kaçmıyor. Bir pay ayarlıyor kendisine. Şimdi ben bunu dizeceğim. İlk önce hırsızı takacağım arkadaşlar. Hırsızın iki tane vidası var. Bak hırsızı her zaman unutmayın. Hareket eden parçaya arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Bak, hareket eden parçaya, yani ileridekine, makineye göre ileride kalan, önde kalan kısma hırsızı. Şöyle iki tane vida yeri var. Gözüküyor şu şekilde bakıyorsunuz. Bak. İki vida yeri var. Birisi delik, birisi şurada kapalı gözüküyor. Ben şimdi bunu vidalıyorum şöyle.
Bu bıçağı ben şimdi elimde çalıştıracağım, size göstereceğim bunu. Hırsızın yönü var arkadaşlar. Bunu rastgele takmıyoruz. Hırsızın çengelleri ileri doğru. Makineye doğru olacak. Bize doğru değil de şöyle önden. Biz şimdi şöyle bakalım. Çengeller ileri doğru olacak. Şöyle ters takarsanız olmaz. Anlaşıldı mı? Bu şekilde olacak. İleri doğru olacak çengeller. Sonra bunu genelde şu delikte bir ayar yeri var. Vidaları ortaya gelecek şekilde takıyoruz. İleri geri değil de bu ileri gerisi sonra ayar yapmak için eğer yeterli ipi alamıyorsa onu ileri geri oynatıyoruz. Şöyle üstünde bir de pulu var arkadaşlar, çift delikli. Onu koyuyorum üzerine. Evet. İyi odaklatamadım. Şimdi bunu vidalayacağım arkadaşlar. İki tane vidası var. Arkadaşlar bu vidaları biraz ben şöyle bir oturayım arkadaşlar. Ayaktayken biraz zor oluyor bu parçaları toparlamak. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar. İlk önce hırsızı takıyorum. Hırsızın dediğim gibi çengel kancaları, şu iki kanca ileri doğru, yani makineye doğru olacak kısım, tamam mı? Ramazan iyice yakınlaştır, şu vidaların yerleri gözüksün. Hı, bu kadar mı yaklaşıyor? Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar videomuz, daha doğrusu kameramız telefonla çekim yapıyoruz biz. Çünkü başka bir kameramız yok. İmkanlarımız. Şu üstünün pulu var arkadaşlar, onu unutmayalım. Pul olduğu zaman biliyorsunuz yani sıkıştırma olayı daha güzel oluyor böyle malzemelerde. Pul bırakmaz kolay kolay. Ama vida olursa sadece ondan kayma şansı olabilir. Ne oldu Ramazan? Evet arkadaşlar, hırsızı vidaladım artık. Hırsızlık yapamayacak. Bakın şöyle sabitledim onu. Çalışma sistemi bu. Hı. Şöyle rahat çalıştığından emin olun. Öyle devam edin dizilime tekrardan. Şimdi arkadaşlar diğer parçaları yerleştiriyorum. Şunun dizilimine bakın tekrardan. En altta şu esnek olan, ince yay gibi olan. Onun üstüne biraz daha bir tık daha kalını. Biraz daha, yani bu da esniyor ama onun kadar çok esnemiyor. Bu biraz daha kalın. Bu ikisi böyle üst üste olacak yani. Tamam mı? Buna dikkat edin arkadaşlar.
Ama şöyle de bu ikisi ağız ağza olmuyor. Şu bir tık geride kalıyor. Tamam mı? Şu kalın olan şuna göre şöyle tam şunun düşüğünde kalacak. Önünde. Şurasında. Şöyle. Tamam mı? Bunu şöyle alta koyduktan sonra bakın. Arkadaşlar. Aslında bunun bak en altta esnek olan, onun üstünde biraz esnek olan, onun üstünde hırsız, en üstte bıçak olacak. Unutmayın. En üstte bıçağı yeni, ama bıçağın altında da şöyle bir şey var. 1 milim kalınlığında bir pul. Çift delikli arkadaşlar. Bu pulu şu sistemin üstüne koyduktan sonra bıçağı takıyoruz. Eğer biz bunu koymazsak bu hırsızın çalışması zorlaşır. Baskı yapar ona. Bıçak onu sıkıştıracağı için çalışmasını engelleyecektir. O yüzden böyle bir pulu var. Onu unutmayın mutlaka. Bazen düşür kaybolur. Onun genelde hatalar burada yapılıyor. Bu pul eğer buraya koyulmazsa bıçak sıkışır, çalışmaz. Yani sorun çıkarır makine. Kasılır kalır. Ama bunu buraya koyarsak şu şekilde. Onun üstüne bıçağımızı monte ediyoruz. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu aynı anda 4 elementi mi diyeyim, 4 maddeyi mi diyeyim, 4 metali mi diyeyim. 4 parçayı birleştiren iki vidası var böyle. Bıçak vidası. Arkadaşlar şunu şöyle denk getirmeye çalışıyorum şu an. Bir dakika. Şu an yani videoya net gözüksün diye biraz zorlanıyorum. Yani normalde çok kolay bir takımı var. Şöyle yandan size göstermek istiyorum aslında. Kedi kafayı yemiş gene. Evet arkadaşlar şunu şöyle koyduğum zaman şu deliklerini üstten görelim. Tamam, sonra pulunu koyuyoruz. Bu pulun ters yüzü yok. İki tarafı aynı. Tamam, bunu koyduktan sonra şimdi bıçağı vidalıyoruz buraya. Hı.
Evet arkadaşlar, birinci vidayı taktım. Şöyle bir kontrol ediyorum yine sistemin çalışmasını. Evet, güzel çalışıyor. Arkadaşlar bu bıçağı tam sıkmadan buna bir ayar yapabiliriz. İlerisi gerisi oynar bunun biraz. İleri geriye, tamam mı? Şöyle mesela göstereyim. Az bir boşluğu var bunun çünkü esneme payı. Bakın bıçak nasıl ileri geri gidiyor şu an. Yani şöyle tek vidayı, diğer vidayı takmadım daha. Tamam, şöyle ayar yapılabiliyor buna. Şu şekilde hırsızın durumuna göre. Burada şu pozisyon nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bunun rahatına bırakıldığı zaman, yani şu an bu bıçak mesela tamamen şu sistem geriye çekildiği zaman şu hırsız kaybolacak. Şöyle. Hırsızı göremeyeceksiniz arkadaşlar. Çok ince böyle ucu, sadece sivri bir ucu, kafası gözükecek, o kadar. Şöyle göstereyim tekrardan. Bu hırsız dediğim parçanın ucu inceden gözükebilir. Ama şu çengeli eğer açıkta kalırsa hırsızın şu çengeli, bakın arkadaşlar burada iki çengel olmasının sebebi şu birinci çengel reşmenin iğne iplerini alıyor, kesiyor. İkincisi ise reşmenin alt ipini alıyor. Ona dikkat edin. Yani bunlar iğne ipini almıyor şuradaki birincisi. İkincisi şu. Burası iğne ipini alıyor. İğne iplerini gerekirse 3 tane eğer karika ayarlıysa makine üçünü birden alıyor. Şöyle bıçağı getiriyor, kesiyor. Kesiyor ve iğne ipleri bırakıyor. İğne ipleri yukarıya gidebiliyor. Çünkü etek reşme veya kor ağzı yaptığında direkt çıkıyor. Makine hiç tutmuyor. Sonra ikincisi de alt ipi alıyor. Alt ipi kesiyor ama alt ipin ucunu da lüperden gelen ucunu şuraya sıkıştırıyor. Bırakmıyor makine yukarıya. Eğer bırakırsa biz işe başladığımız anda alt ipimiz kopacaktır. Ama bu tuttuğu için alt ipimiz kopmuyor bizim, tamam mı? Onun ayarı da öyle oluyor. Şimdi şöyle uygulama olarak göstereceğim size tekrardan yine. Vidalarını takayım. Bir tane elime ip alacağım şimdi. Burada kestireceğim elimde. Daha sonra zaten makinede biliyorsunuz. Daha çok çok videolar çektim makine üzerinde. Makinede sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu vidalar gevşek olmuyor. Bunlar ayarını iyi tutturduktan sonra güzelce sıkıştırıyoruz. Bunların hepsinin şeklini, şemalini güzelce oturttuktan sonra tamam, şu an sıkıyorum vidalarımı tamamen arkadaşlar.
Evet, şu an tamamen sıktım. Ve kontrol ediyorum şu an sistemim rahat çalışıyor mu? Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi haliyle burada yaylar falan olduğu için biraz şöyle bakın ya, en son halini tekrar buradan da görün arkadaşlar. Sistemi nasıl çalıştığını bakın. Hırsız gidiyor, geliyor hırsız. Yani hareketli parçamız bizim bu. Ha, şu bıçakta şu kadar bir oynaması var. En son ip kesiminden sonra o pistonu itici şunu şöyle geriye çekiyor bıçağı. Ta ki lüpere falan çarpmasın diye. Çalışacağı zaman da ileriye vererek ipini kesiyor, tekrar geriye çekiyor böyle. Çok az bir oynama esnek payı var şuradan. Takriben 8 milim kadar bir geriye geliyor. O kadar. Şimdi ip kestireceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar daha önemli bir şey daha göstereceğim. Bıçağı taktık. Her şeyi yerleştirdik. Peki bunun bir de pozisyonu var. Yani bazen olması gereken mesela. Taktık, her şey tamam ama alt ipi kesiyor, üstü kesmiyor, üstü kesiyor, altı kesmiyor gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Veyahut da bazen kesiyor, bazen kesmiyor gibi sorunlar. Bunun olması gereken durum, yani ayarı şudur. Şu reşme lüperi biliyorsunuz. Gerekse yanında plakayı söküp öyle ayarlıyoruz biz bunu. Şu hırsız çıktığı zaman çalışırken gerekse elimizle iteleyerek bakacağız biz buna. Arkadaşlar bunun olması gereken pozisyon şu hırsızla şu lüperin burnu. Şu Ramazan üstten çek, şöyle beyaza doğru daha güzel gösterir canım benim. Arkadaşlar şu şekilde olmalı. İkisi aynı birbirine paralel olmalı. Ve hırsızın ucu, şu uç lüperin deliğini ileriye geçmeli. Şu birinci çentik kesinlikle ileri doğru geçecek. Şöyle geçtikten sonra, tamam mı? Alt ipi aldığı için bu sadece alt ipin çalışıyor. Lüperin ağzındaki ipi bu alıyor. Çünkü lüper plakaya doğru ipi veriyor. O ipi bu alıyor. Geriye çekerken de iğne iplerini zaten almış oluyor. İğne iplerini getiriyor tekrardan şöyle. Kesiyor ama lüperin ipini burada tutuyor. Şimdi uygulamalı olarak bir tane ip alacağım elime ve göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bir tane siyah ip alayım. Çünkü masa beyaz daha güzel gözükür. Bir saniye bekleyin. Yani şöyle bir tane mavi ip buldum. Lacivert. Evet. Arkadaşlar. Video uzuyor biraz ama yapacak bir şey yok. Çünkü bunu her zaman çekme şansımız olmuyor. Bir defa mahsus şöyle gösteriyorum. Şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Şu ipi. Bakın. Şimdi ipi gerdim. Şöyle çalıştırıyorum. Hırsız şimdi aldı. Şimdi iğneyi deniyorum, tamam mı? İğne ipi şeyini. Bakın. İpi kesti, gördünüz değil mi? Bakın tekrar bir daha yapıyorum. Bak birinciyi deniyorum şu an. Bu birinci. Bunun, yani bıçağı doğru taksın buradan anlarız. Birinci kesecek. Bırakacak. Burada ip parçası kalmıyor, tamam mı? Ağzında toplamayacak ipi. Şimdi en önemlisi uçtaki. Uçtaki ipi kesecek ve ağzında tutacak, bırakmayacak. Eğer bırakıyorsa hata vardır orada. Onu çözmemiz lazım o zaman. Şöyle tekrar deniyorum arkadaşlar. İmkanla böyle çok zor oluyor gerçekten ama yapacağız. Başka çaremiz yok. Madem bu işe girdik.
Şöyle Ramazan tutunu. Evet arkadaşlar, şimdi Ramazan iyi göster burayı. Lüperin ipini alırken, yani alt ipimiz bu bizim. Makine bunu kesiyor. Çok gergin olduğu için kaçtı. Kaçmaması lazım onun normalde. Arkadaşlar burada bir ayar gerekli şu an buna. Yani ne yapacağız? Biz bunu biraz geriye çekeceğiz şunu. Ya da bu çok gergin olduğu için olabilir. Bir daha deneyeyim. Çünkü bıçağı ayar yapmadım. Şu an topladım ama. Çünkü asıl ayar isteyen kısım bizim orası. Kesecek ama ipi bırakmayacak. Şu an bırakıyor arkadaşlar. Aslında o bıraktığı tabi üste giden ip. Aslında burayı tutuyor şu an arkadaşlar, bakın. Üstü bırakacak çünkü bu içteki ip. İşin üzerine giden ip olduğu için onu bırakır. Ama şu kalan kısım bu lüperdeki ip. Şu an benim elimde kalan şu kısa taraf lüperde kalan ip olduğu için bakın şöyle kesiyor. Ve bunu tutuyor arkadaşlar, bakın. Ya bayağı bir sağlam tutuyor hem de şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yani bu ayar şu an tamam doğru. Biz bu makine taktığımız zaman rahat bir şekilde çalışır. Bir daha göstereyim şöyle arkadaşlar. En uçtakini şöyle alıyoruz. Kesiyor. Bakın kesti. Ama burada da ipi tutuyor. Önemli olan zaten bu ipi tutması. Eğer bunu bırakıyorsa sıkıntı var yani. Çünkü her başlangıçta ip kopacaktır yani bu sefer. Arkadaşlar son kez bir de şu lüpere olan pozisyonu gösteriyorum ve videomu sonlandırıyorum. Yine anlaşılmayan bir şey olursa yorumlara yazarsanız inşallah anlatırım. Pozisyon bu olacak arkadaşlar. Eğer şöyle olursa, böyle olursa, böyle olursa, böyle olursa olmaz. İkisi tam şöyle kafa kafaya, hatta yani şu lüper şunun şu gerisinde şöyle kalmalı. Lüperin burnu şu çengelin ucuyla aynı hizaya gelmeli. Bıçak çalıştığı esnada, tamam mı? Bıçak son aşamadayken pozisyonu şu olmalı. Gözüküyor mu bilmiyorum da şöyle arkadaşlar. Bakın. Yani tam alt, tam kafasından üstünden gidecek, böyle aynı hizada olmalı şöyle ikisi. Ne ileri ne geri, tamam mı arkadaşlar? Ona dikkat edin. Arkadaşlar yine anlaşılma bir şey olursa tekrar yazın yorumlara, inşallah ben tekrar video çekmeye çalışırım. Arkadaşlar bir de sizlerden ricam, videolarıma like atıp abone olup bir de zil butonuna tıklarsanız sizin avantajına, niye? Yeni çekeceğim videolardan haberiniz olur. Çünkü ben aşağı yukarı hemen her hafta bir kere iki kere video çekiyorum mümkün olduğu kadar. Siz yeni çekilen videolardan böyle bilgi sahibi olup kendi işinizi kendiniz görürsünüz. Dükkana kolay kolay tamiri çağırmazsınız. Böylece büyük bir maddi zarardan kurtulursunuz. Bir de işiniz hızlanır. Yani sizden ricam, biz bu işten size para pul istemiyoruz. Hem dua istiyoruz öncelikle tabii ki her şeyden evvel. Bir de abone olursanız bizim için de öyle bir inşallah YouTube'dan bir şeyler kazanırız belki ümidiyle uğraşıyoruz. Hepinize Allah'tan kolaylıklar diyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.